Şimdi bugünkü tartışma şu. Yarın RTÜK, bugün yarın RTÜK. Fox T V'ye, Habertürk'e, halk T V'ye, Tele bire, K R T'ye ve daha pek çok kanala, yerel gazeteye, yerel televizyona cezalar yağdırmak, yağdırmak üzere hazırlığını yapmış durumda. Suçları deprem bölgesinden haber verirken örneğin ekrana yansıyan devlet nerede söylemleri. Enkazın altında kaldık, devletimiz bizi yalnız bıraktı söylemini ekrana taşınması. Vatandaşın isyanları, olmayan çadırı söylemek, gelmeyen yardımı söylemek, sönmeyen yangını söylemek. Ve bunları hani birinci, ikinci falan değil, on ikinci, on üçüncü, on beşinci günde bile söylemek ağır bir suç bu Türkiye'de. Ben bu konuşmayı yaparken hepsi birbirinden deneyimli, vicdanlı meclis muhabirlerinin gözlerinin içine bakarak her işi gücü bu kürsüde kim olursa olsun kayda alan kameramanlarımızın gözüne ve objektiflerine, dolayısıyla milletimizin gözünün içine bakarak söylüyorum. Bugün on beşinci, on yedinci günde isyan etmek kolay değil. Edene şaşırılıyor, yazana şaşırılıyor, söyleyene şaşırılıyor. Çünkü sabah kapılar çalınıyor, alınıyor ya da kurumlara ceza yağdırılıyor. Depremden sonraki ilk manşet. O gün Sabah gazetesi. Çaresizlik diyor. Vatandaş çaresiz, devlet çaresiz, ölülerimizi koyacak yer bulamıyoruz deyip bir buz pistinin üstündeki görünürde on on iki tane, mutlaka sayısı daha çoktur, vefat etmiş vatandaşımızın görüntüsünü çaresizlik diyor. Dün hepiniz deprem bölgesinde yakınlarını tırların arasında ve yaklaşık iki yüz elli vefat etmiş vatandaşımızın evlatlarının nasıl aradığını o görüntüleri hepiniz izlediniz. Bu görüntü, bu manşet depremin ertesi günü, depremden sonraki günün ilk manşeti olarak atılabiliyor. Ama bugün o haberi yapanlar sorgulanıyor. Diyorlar ki devleti aciz içinde gösteriyorlar. Bunlar fırsatçı. Neler neler, birazdan değinirim. Siyasi fırsatçılık. Kim konuşsun? Yeni Şafak konuşsun değil mi mesela? Bugün iktidar adına manşet atan, meydan okuyan, tehdit eden, icap ettiğinde küfreden Yeni Şafak, on sekiz Ağustos manşeti depremin ertesi günü devletin çöküşü demeye çekinmemiş. İki boyutu var. Bir, bu manşet atılabilmiş. İki, o manşeti atanlar bugün devletin çöküşünü on gün sonra söylesen vatan haini ilan ediyor. Daha ilk gün ya bismillah. Bir dur da önce bir cenazeyi çıkaralım değil mi? Bir arama kurtarma yapılsın değil mi? Devleti çökmüş ilan etmişler. Yeni Şafak. Biraz daha sertleri var. Örneğin Akit.
Devlet enkaz altında. on sekiz Ağustos'ta böyle çıkmış. on dokuz Ağustos manşetinde bir benzer manşetle devam etmişler. Şimdi İskenderun'daki yangın iki konteynerla çıkıp çok kıymetli gazeteci arkadaşlarımız haberleştirdi. Konteynerları suya atsan iş bitecek. Müdahale edilmeyip edilmeyip bütün konteynerlar yanıp ne varsa içinde yansın istiyor görüneceğine. Suçüstü olmuş deprem anında. Kimin konteyneriysa biliyoruz. İçinde ne varsa çıkacak elbet. Yansın istiyor. Koca İskenderun'da limanı cayır cayır yaktılar. Günlerce sürdü izlediniz. Yangın haberini yapana soruşturma açtılar. Akit'in başlığının altında sayfanın dörtte biri beceriksizlik değil ihanet, Tüpraş hala yanıyor. Bu haber yapıldığında Tüpraş otuz altı saattir yanıyor. İskenderun limanı göz göre göre yanana, o haberi yapana vatan haini diyenler Tüpraş hala yanıyor manşetlerinin üstüne gelmişler. Hani samimiyet diyoruz ya, tutarlılık diyoruz ya, hani ağzıma yakışmaz ama biraz adam olun adam diyor, insan olun demek istiyor. O eril dille adam olun diyor, erkek olun diyor. İnsan olun be kardeşim. Busunuz siz, buradan geliyorsunuz. Buradan geliyorsunuz. Efendim, kötü niyetli yaklaşımlarla devleti yıpratan hainler diye bize laf söyleyen mesela Ömer Çelik Yeni Şafak'ta köşe yazıyor. Ve diyor ki depremi yirmi üç Ağustos Pazartesi, depremden sonraki ilk köşe yazısını yazıyor arkadaş. Depremin ilk saatlerinde ortada olmayan devletli zavat aradan saatler geçtikten sonra, saatler diyor, günler demiyor, her köşe başından başlarını uzatıyorlar. İş yapmak adına bildikleri tek şey açıklama yapmak ve kesintisiz olarak sürdürmek. Altında da beceriksizler bilmem neler doldurmuş. Depremden sonraki ilk köşe yazısı. Bugün diyor, susup da birilerinin façasını bozmamak için susmak ihanettir diyor. Susmamak lazım diyor. Ömer Çelik. Oysa ağzını açana had bildiriyordu Ömer Çelik. Her çıktığında. Deprem konusundaki en ufak eleştiri vatan hainliği. Algı operasyonu. Buradan geliyor bunlar ey milletimiz. AK Parti'ye oy veren güzel insanlar. M H P'ye oy veren güzel insanlar. Bunlar buradan geliyor, buradan geliyor. Bunlar bin dokuz yüz doksan dokuz deprem enkazı ve onun tetiklediği iki bin bir krizinin üzerine inşa ettikleri iktidarında sürekli aynı yalanları attılar. Ne dediler? Ecevit ortalarda yoktu. Bakın Ömer Çelik saatler sonra çıkabildi diyor. Kendilerine müzayir Yandaşlaştırdıkları, devşirdikleri birisine bir hafta deprem bölgesine gidemedi yalanını attırdılar. Ecevit öğlen saati, yani depremden dokuz saat sonra valilik binasının önünde açıklama yapıyor yanında bakanlarıyla. Erdoğan'ı çarşambadan önce gören oldu mu? Saatler sonra çıkabildiler diyenler günler sonra çıkabildiler meydana. Destekçisi peki Devlet Bahçeli, buradaki devlet kimin tarafından yönetiliyordu? Kendisinin başbakan yardımcısı olduğu hükümet. Ya Devlet Bahçeli değil de Cevdet Bahçeli olsa bugün bu manşetlerden oturur adamın kardeşine neler söyledik o zaman diye. Ya kendisine söylediniz. Devlet Bey bu kadar uyum içinde, bu kadar sükût halinde, bu kadar o bitmez tükenmez bilmez kredilerini sağlamaya devam edebilirsin. Cumhurbaşkanımızın yanındayız. Geçmişte sana yaptılar, şimdi ettiklerini buluyorlar. Sen onlar ettiklerini bulurken yine onların yanındasın.